Önce gönüllerle başlayalım. İki takım arasında rekabet çok yüksek ama ben şunu gördüm ki iddialaşma da çok yüksek. Turabi sana soralım. Sen de tabii değişik sevinçlerle hep e, gündemdesin. Kazanmayı çok seviyorsun. Gerçi ödül oyunlarını kaybettiniz ama kritik bir oyunu kazanarak da rahat oturuyorsunuz şu anda.
Aynen abi, benim için kazanmak daha önemli. Yani benim için yemek değil yenmek önemli. Açtım, çok yorgundum ama yendikten sonra sanki bir pirzola yemiş kadar mutluydum abi.
Evet, bugünkü oyun çok takım olarak da galiba önem verdiniz ve herkes her şeyini ortaya koydu. Bir ara geri düştünüz de beş iki. Yani beş ikiden gelmek de çok önemli.
Öyle bir şey olmuştu abi ama sorun değildi yani. Güce dayalı olduğu için biz daha güçlüyüz abi. Kazandık yani.
Güce dayalı deyince orada bir mesaj da var tabii. Oyunun başında çünkü Akın güce dayalı, o yüzden rahatım demişti. Herhalde ona da bir cevap mı oluyor bu?
Güç oyunlarında ben gömerim ya. İstedikleri kadar güçlüyüm desinler. Yani kanıtını da hani maç, maçlar vardır. Bir maç yaparsın, yenilirsin. Rövanşını yaparsın. Bir daha yendiğinde artık bir daha maç teklifi olmaz. Yani eğer ben ikide iki gömdüysem ben daha güçlüyüm.
Bir gün önce de ben e, gömmüştüm arkadaşa. O sulu parkurda ben de üçte üç yaptım. Demek ki ben de orada daha iyiyim.
Evet, tabii zaten hepinizin iyi olduğu alanlar var arkadaşlar. Onu kimse zaten inkar edemez. Survivor yarışmacılarımızın hepsinin belli özellikleri var. Tabii ki belli oyunlarda belli yarışmacılar ön plana çıkacak. Bu da çok normal.
Ben bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Yani ben oyunun başında ben çok kuvvetliyim, herkesi gömerim gibi bir şey söylemedim. Ben takımıma çok güveniyorum. Takımımın daha güçlü olduğunu düşünüyorum dedim. Yani bireysel olarak kendimle ilgili bir şey söylemedim. Bugün de fikrim hala aynı. Yani ben hala takımımın daha güçlü olduğunu ve bu oyunda çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, yarışmadan sonra da söyledim. Biz bazı hinlikleri yapamadık. Biz bazı şeylerde daha e, sınırlardan uzak yarışmayı tercih ettik. Ondan beceremedik.